Bu süreçleri biraz daha devam ettirelim. Burada yatar süreçlerinin biraz daha üzerine gidelim. Merak edilen durumların soruları cevaplansın. Onu söylemek istiyorum ben size. Başka nasıl bir ceza verilme süreci oluyor arkadaşlar? Bir de ayrıca artık alt sınırı 4 yıl değil arkadaşlar, 4 yıl 6 ay hapis cezası verilip de herhangi bir indirim yapılmadan bu şekilde bir direkt 4 yıl 6 ay hapis cezası verilme süreçleri oluyor arkadaşlar. 4 yıl 6 ay hapis cezasının da kapalı ceza infaz kurumunda yatarı ne kadar oluyor arkadaşlar? 4 yıl 48 ay artı 6 54 ay. 1 bölü 2 infaz süreci var. 54 1 bölü 27 ay arkadaşlar. 27 ay ne kadara geliyor? 2 yıl 3 aya geliyor. 2 yıl 3 ay bir yatar süreci meydana gelmesi lazım. Burada 1 yıllık denetimi çıkardığımızda 27 aydan 15 ay bir yatar süreci oluyor. Bu 15 ayda 1 yıl 3 aya geliyor. Bu 1 yıl 3 ayın 1 ayını kapalıda, geri kalan 1 yıl 2 ayını açık ceza infaz kurumuna geçirildikten sonra arkadaşlar geri kalan 12 ayı şartlı tahliye denetimli serbestlik şeklinde çektirilmesini, yani dışarıda çektirilmesini biz net bir şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Yani 4 yıl 6 ay hapis cezasının kapalı ceza infaz kurumunda yatarı 1 ay, açık ceza infaz kurumunda yatarı da 14 ay oluyor arkadaşlar. 1 yıl 2 ay oluyor. Bilginiz olsun. Süreçler bu şekilde cereyan ediyor. Bir de şunu da cevaplayayım arkadaşlar. Kişi bilişim suçlarından veya nitelikli dolandırıcılık suçlarından 5 yıl ceza alırsa bunun ceza infaz yatarı nasıl oluyor arkadaşlar? 5 yıl hapis cezasının yatarı arkadaşlar 5 yıl 60 ay. 1 bölü 2 infaz süreci var 30 ay. 30 ay ne kadara geliyor arkadaşlar? 2 yıl 6 aya geliyor. Buradan 1 yıllık denetimi çıkardığımızda 18 ay. Normal infaz rejimine göre 5 yıl hapis cezasının yatarı 1 yıl 6 ay arkadaşlar. 1 ayı kapalıda, geri kalan 1 yıl 5 ayı açık ceza infaz kurumunda. Lakin 5 yıl hapis cezasının mükerrirlere özgü rejime istinaden 3'te 2 infaz rejimine göre yatar süreci de arkadaşlar 5 yıl ne kadar? 60 ay. 3'te 2'si ne kadar arkadaşlar? 40 ay. 1 yıllık denetimi çıkardığımızda 28 ay oluyor. 28 ay ne kadara geliyor? 2 yıl 4 aya geliyor. Bu verilen ceza 3 yıldan daha fazla ve 10 yıldan daha az olduğu için bu hapis cezasında 28 ayın 1 ayını kapalı da geri kalan 27 ay, yani 1 yıl 3 ayını açık ceza infaz kurumunda biz çektirilmesini bekleriz arkadaşlar. Velev ki kişi bilişim suçlarından, siber suçlardan 5 yıl ceza alırsa, kişi nitelikli dolandırıcılık suçundan 5 yıl ceza alma süreçleri meydana gelirse, bu suç fiiliyatı 4'te 4, yani daha öncesinde 4'te 4 olan yeni 10. yargı paketiyle birlikte bu 4'te 4 süreçlerinde 4'te 4 vuran durumlarda ceza infazı ne kadar oluyor diye soracak olsanız, daha öncesinde arkadaşlar 60 ayın hepsini kapalı ceza infaz kurumunda yatması gerekiyordu. Lakin yeni infaz rejimine göre 4'te 4 süreci 4'te 3 çekildi. Ayrıca denetimli serbestlik ve açık ceza infaz kurumuna geçirilme süreci oldu. Böyle de olduktan sonra bu 5 yıllık hapis cezasının 4'te 3 infaz rejimine göre arkadaşlar yatarı şu. 10. yargı paketi süreçlerine istinaden yatarı şu. 5 yıl 60 ay. 4'te 3'ü ne kadar arkadaşlar? 45 ay. 45 aydan 12'yi çıkardığımızda, bir yıllık denetimi çıkardığımızda 33 ay oluyor. 33 ay ne kadara geliyor arkadaşlar? 2 yıl 9 aya geliyor. 2 yıl 9 ay infaz kurumunda geçirilmesi gerekiyor. Lakin verilen ceza 3 yıldan daha fazla ve 10 yıldan daha az olduğu için Bu hapis cezasının bir ayını kapalıda ve geri kalan 2 yıl 8 ayını açık ceza infaz kurumunda geçirildikten sonra denetimli serbestliğe sevk edilme süreci oluyor arkadaşlar. Bakın nereden nereye. Normalde 60 ayın hepsini kapalı cezaevinde yatacakken yeni infaz rejimiyle 10. yargı paketiyle birlikte 5 yılın hepsini kapalı ceza infaz kurumunda geçirecekken yeni infaz rejimiyle birlikte 2 yıl 9 ayını yani 33 ayının bir ayını kapalıda geri kalan 32 ayı açık ceza infaz kurumunda geçirdikten sonra 1 yıllık denetim serbestlik yani dışarıda geçirilme süreci meydana gelebiliyor arkadaşlar. Bunlar yaşadığımız, yaşanılan net hukuki pratik süreçler. Onu söylemek istiyorum ben size. Arkadaşlar bir de şunu soruyorsunuz. Son dönemde hocam bu siber suçlardan yasa dışı bahis oynama ve oynatma süreçleriyle alakalı. Arkadaşlar bu süreçlerde net, direkt, kısa ve öz bir şekilde merak ettiğiniz durumları anlatacağım. Kafanızdaki soru işaretleri gidecek. Yasa dışı bahis oynamak, bahis sitesine gidip oynamak suç değil arkadaşlar, kabahat. Bu süreçlerde tespit edildiğinizde yasa dışı bahis oynama süreci olursa para cezası oluyor. Para cezası da yıldan yıla değişme süreçleri olduğu için söylemeyeceğim. Çünkü şu an 2025 yılının son aylarındayız. 2026-2027'lere girdikten sonra üzerine belirli zamlar gelme süreçleri olabilir, değişebilir. Ondan dolayı net bir şey söylemeyeceğim ama bizim asıl ana olayımız arkadaşlar 7258 sayılı kanun 5. maddesinin 1. fıkrasının B ve C bendi. A'yı söylemiyorum. A yasa dışı bahis oynatmak için belirli bir alan süreci meydana getirme. Lakin her şey artık bilişim sistemi oldu arkadaşlar. Artık her şey teknoloji oldu. Adam bir yere getirip de yani villasına getirip bir dükkana getirip orada bir yasa dışı bahis oynatma süreçleri artık çok eskide kaldı. Biz önceki Yargıtay kararlarında, istinaf kararlarında falan görüyoruz. Hani 5 yıl önceki, 10 yıl önceki ne deniyor? İlgili mahallede, dükkanda, belirli yerlerde yasa dışı bahis oynatma süreci meydana geldiğinde ihbar süreci oluyor. Oraya emniyet mensuplarımız baskın yapıyor. Orada belirli loto kağıtları falan bulunuyor. Veya buna benzer, nasıl söyleyeyim yani yasa dışı bahis oynama makineleri falan. Hani bahis oynama makineleri falan bulunuyor ama artık öyle süreçler kalmadı. Artık sistem hep dijitalleşti. O sebeple normalde bu 1A dediğimiz yani 7258 sayılı kanun muhalefet durumunda yasa dışı bahis oynatma durumunun 5. maddesinin 1. fıkrasının yani 5.1a maddesinin alt sınırı 3 yıl, üst sınırı 5 yıl ya arkadaşlar. Artık öyle bir çok fazla göremezsiniz. Onu söylemek istiyorum. Şu an asıl odaklanılan nokta 5.1b maddesi 7258 sayılı kanun, 7258 sayılı kanun 5.1b'de yasa dışı bahis oynatma durumu. Yani bu bambaşka bir durum. Yasa dışı bahis oynatma sürecinde o yasa dışı bahis sitesinin sahibi olacaksınız. Oradaki süreçler, oradaki durumlar sizin olması gerekiyor. Yurt dışı kaynaklı zaten baz istasyonu HTS kaydı bilgileri çıkar. Yurt dışı kaynaklı hiç görmedim, beklemiyorum da öyle bir şey. Zaten yurt dışı kaynaklı olarak Süreçler meydana geliyor. Oradaki baz istasyonu sinyal bilgisi kayıtları ülkemiz içerisinde hiçbir şekilde baz istasyonu sinyal bilgisi vermiyor. Hep yurt dışı kaynaklı. 5.1b maddesi yasa dışı bahis oynatma durumu. Burada site sahibi olunması gerekiyor veya o yasa dışı bahis oynatmada bir belirli yasa dışı uygulama süreçleri oluyor. O uygulamalardan falan belirli yasa dışı bahis oynatma durumu ve internet sitelerinden yasa dışı bahis oynatma durumları oluyor. 5.1b maddesinde yasa dışı bahis sitesi sahipleri veya orada belirli bir şekilde oynatma durumları varsa, bir sahibi varsa veya birden fazla sahipleri varsa bu şekilde oynatma durumları meydana gelirse 5.1b maddesidir. Ana etken odur. Dijital bir şekilde artık oynatma süreçleri, yani yasa dışı bahis sitesinin sahibi olma veya bu şekilde uygulamalar neticesinde telefonda belirli şekilde maalesef günümüzde neler neler duyuyoruz. Yasa dışı bahis oynatma süreçleri, dijitalleşme süreçleriyle maalesef hani bilişim sistemlerinin gelişmesi durumlarıyla bu yasa dışı uygulamalarla birlikte bu süreçlerle alakalı belirli durumları duyduğumda, takip ettiğimiz haberlerde bile söylenilen söz şu: bu yasa dışı uygulamalar açtığınızda yani telefonunuzun içerisinde kumarhane var, onu söylemek istiyorum. Yasa dışı bahis uygulamaları sistemi var maalesef. Oradan teknolojinin gelişmesiyle birlikte bunlar rahatça maalesef oynanma süreçleri oluyor. Her zaman uzak durmak gerekiyor bu süreçlerden. 5.1b maddesi ana etken. Burada oynatma süreci, yani burada yasa dışı bahis oynatıcısının, yasa dışı bahis sitelerinin uygulamalarının sahibi de diyebiliriz veya sahipleri de diyebiliriz. Bu sistemi kuran sistem kişiler de diyebiliriz. Bu şekilde bu durumlar meydana gelebilir. Zaten artık hep dijital sistemler olduğu için ve buradaki baz istasyonu bilgileri, sinyal bilgileri hep yurt dışında kaynaklı olduğu için çoğunlukla benim düşüncem yasa dışı bahis oynatma durumlarında hani oynatan kişilerin, 5.1b'den yargılanacak kişilerin kolay kolay ülke içerisinde olacaklarını düşünmüyorum. Son haberler de bu şekilde. Hani bizim dosyalarımız da bu şekilde. Süreçler bu. Yani bu artık yasa dışı bahis oynatmanın ana aşaması bu. Pratik süreçlerdeki örgütlü suçlardaki avukat benim. Onu söylemek istiyorum. Süreçlerde zaten şu an devam eden örgütlü belirli ağır dosyalarımız var. Bu süreçlerde şu. En fazla görülen süreç 5.1b yasa dışı bahis uygulaması oluşturarak, satın alarak, yani bir şekilde o yasa dışı bahis sitesine sahip olarak, yasa dışı bahis uygulamalarına sahibi olarak bu şekilde oynatma durumu 5.1b durumu. Alt sınırı 4 yıl, üst sınırı 6 yıl. Ayrıca bir de 5.1c maddesi. 5.1c maddesi de arkadaşlar parasal aracılık durumu. Maalesef burada bu yasa dışı bahis sitelerinde çok büyük paralar döndüğü için birden fazla banka hesaplarına, birden fazla kripto hesaplara ihtiyaç var. Çok sayıda banka hesabına, çok sayıda kripto hesaplara ihtiyacı var. O sebeple yasa dışı bahis oynatan kişiler, bu kişilerin Hesaplarını kiralıyorlar, alıyorlar bir şekilde veya şu kadar para vereceğiz mahiyetinde, sana aylık şu şekilde para vereceğiz, sen bize hesaplarını ver, biz bu şekilde kullanacağız mahiyetinde. Kimisini kandırıyorlar, kimisini söylüyorlar. Süreçlerle alakalı net bir durum yok. Kimisi bilerek veriyor, kimisi bilmeden veriyor. Bunlar yaşanılan süreçler. Oradan belli komisyon veya aylık maaş gibi sözde belirli süreçler meydana geliyor. Kişi hesaplarını veriyor. Bu hesaplar yasa dışı bahis suç fiiliyatında kullanıyor. Kişi hakkında 51C maddesinden, yani hesap kullandırma süreçlerinden dosya açılabiliyor. Bu süreçlerde de 51C maddesi var. Bu suçun alt sınırı 3 yıl, üst sınırı 5 yıl. Bizim en fazla üzerinde durmamız gereken 51B ve 51C. 51C maddesi reklamını yapma, tanıtımını yapma süreci arkadaşlar. 51C, bakın 51C hesaplarını kullandırma süreçlerinin alt sınırı 3 yıl, üst sınırı 5 yıl dedik, tamam. Yasa dışı bahis suçlarının en fazla üzerinde durmamız gereken konu 51B maddesi ve 51C maddesi. 51A maddesi artık çok fazla pratikte kalmadı. Dediğim gibi tekrarlıyorum ama öyle dükkan kiralayıp, dükkan alıp, villaya belirli şeylere getirip, kişilere getirip hani o şekilde gel bahis oynayalım veya loto kağıtları falan, onlar hikaye artık. Artık dijital sistemlerin gelişmesiyle birlikte bu suç fiiliyatını işleyen kişiler yurt dışı baz istasyonu kayıtlarıyla birlikte ülke içerisinde hiçbir sinyal kaydı vermeden bu suç fiiliyatlarının işlenme durumları meydana gelebiliyor. 51B maddesi bu. 51C maddesi de zaten hesap kullandırma süreçleri. Burada parasal aracılık etme durumları. 51C maddesi reklamını yapma durumları. 51C maddesinin cezasının alt sınırı 1 yıl, üst sınırı 3 yıl arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. 51'de zaten yasa dışı bahis oynama. O da suç olmuyor. Kabahat oluyor. Para cezası var. Onu söylemek istiyorum ben size. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.